Herkese selam arkadaşlar. Başladık şimdi, e, oyuna girdik. Yanımda iki tane da, e, patlıcan var. Biri Mustafa, yani Neon Blade.
Ayıp oluyor.
Biri de biliyorsunuz siz.
Flash yerleştir. Kör edecek. Tam isabet.
E, şey mister Batur her videoda var.
Spike'ımız düştü.
Susmuş ya.
Spike A'da düştü.
Şimdi girişi yaptık,
Şaka gibi ama.
Kör edildi.
başlıyoruz.
Gerçekten niye patlıcan dedi ki?
Duvar tuzağı hazır.
Ayıp oluyor.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Canım sıkıldı.
Dikenler canlandı. Duvar tetiklendi.
Kerem senin hassasiyeti çalıyorum, helal et.
Çal. beş hassasiyet benim.
Diyorum.
Yazık. Git başımdan.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Yetersiz.
Weiß <clears throat> kapı ile.
Kerem çözmeye çalışırsa ben zaten elimi açarım.
Kör etme hazır. Kör edecek.
Gel. Arkam.
Flash'ı alıyorum.
Batur orada değil.
Bu hiçbir şey değil.
Helal be.
Zaten çözerse şey, onu zehirleyecektim de onun için.
Hoppala.
Veya eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Bugün mü yayınlasam bu videoyu?
Bence yani.
Bugün yayınlarım ya. Bu arada arkadaşlar bu hesabı nereden aldın diyorsanız satın aldım.
Teşekkürler.
Kerem istiyor mu Spectre?
Ona göre. Hı?
Arkadaşlar öbür Valorant videosunda da hesabı çalınmış.
Spectre mi? Al al. İşte.
O yüzden e, çok üzgün Kerem.
Yok.
Öbür Valorant videosunda yayınlayamadım işte onu.
Dengesizleştiriyor. Hedefi bu. İleri ileri
Duvar beklemede.
Ben Spectre'la yakın mesafe oynayabiliyorum. Hem güzel oluyor yakın mesafede, hem de daha iyi gidiyor.
Paramparça olacaklar. Dikenleri yerleştiriyorum. Spike'ı yerleştir. Flash yerleştirildi.
Yenildi.
Burada silah var.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Dikenler canlandı.
Spike'a girmeye çalışanlar çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak.
Oo.
Kerem chat'e sansür koyacak mısın?
Yok be reis.
Dikenler aktif.
Bakıyorum.
Bir düşman kaldı. Yetersiz.
Niye? Niye alıyorsun?
Flash'ı alıyorum.
A F K olabilir.
Bir bakın A F K.
Hoppala. Bu videoyu editlemeye çalışacağım çünkü edit programı
Ah be, arka geldi.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak.
buldum. Ee, mesela hani önceki videonun bela attığım video var ya. Ona otuz dakika falan oldu. Bir saat neredeyse. Onu mesela e, şu anda bunu bölüm bölüm yapacağım. Mesela maç başladığında şu andaki şeyleri çekmeyeceğim. Bu videoyu da normal yayınlayacağım büyük ihtimalle. Ondan sonrakileri.
Hazır.
Burada silah var.
Bakır da bayağı iyiymiş Batur.
Görüş sağlıyorum.
Yapamam. Olmaz. Duvar beklemede.
B'de düşman görüldü.
İyi ya bakın.
Gözlerini kapatalım.
Ben dönüyorum.
Paramparça olacaklar.
Ya da geliyorum.
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
C mi?
Ne yaptım be?
Flash'ı alıyorum. Yük kal. Dikenleri yerleştiriyorum.
Neon Blade'i kör et.
Yerleştiriyorum. Dikenler gereksiz.
Part iki.
Dikenler canlandı. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Ulti kullanalım baby.
Mermileri
Duvar tetiklendi.
Kullanma ya.
ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Aldık zaten. Kullanma.
Uyum sağlayamayan ölmez.
Bela gitti ya.
Oğlum sağlayamayan ölür.
Uuu, Kronomi.
Ama olsun.
Asil vardı.
Kronomiyi aldım ya, o yeter.
Dolduruyorum.
Onu ben attım zaten.
Silah
İsteğimi al, al bana, al bana.
Zaten.
Atayım.
Teşekkürler.
Mustafa istersen sana atayım.
Ney?
Şey, Phantom Vandal.
Asil.
Vandal'da ne var?
Ha, seri tek. Vandal'da yağmacı, Phantom'da da asil.
Vandal'da ne var? Ha, tamam. Öbüründe alırım.
Tamam baby.
Odaklanıyorum.
Yürü dostum, ne yaptım ben?
Görüş sağlıyorum.
Kör, kör atıp gireceğiz. Tamam mı?
Görüldüler.
Tamam.
Tamam gel.
Etkisizleştirildi. Ultim hazır.
Duvar tuzağı hazır.
Arkana bakaydım da.
Dikenleri yerleştir.
Kerem.
Dikkatimi
Sen de mi? Neon Blade.
Paramparça olacaklar.
Spike yerleştir.
Bekle bekle.
Spike'ı yerleştir.
Buraya yerleş. Çınar, ay Mustafa gel.
Geldim.
Siper oluşturuyor.
Arka biri geldi. Korkmaya başladım.
Flash yerleştirildi.
Sakın dikenleri canlandırma.
Spike yerinde.
Orada.
Silahları benim.
Ne oluyor lan?
Silahları benim.
Dikenler canlandı.
Silahları benim.
Bir düşman kaldı.
Oh geber.
Dikenler canlandı.
Hey.
Parlatıyorum.
Ne Blade öleceğini biliyor musun? Bu bir gerçek. Öleceksin.
Güven de nereden çıktı?
Öleceksin. Aha, taraf değiştirildi.
Yo.
Ne?
Batur boş yapma.
Ne? Lan?
Silaha ihtiyacım var.
Derecesiz mi girdik?
Evet.
Sanırım.
Minnettarım.
He?
O zaman ben de el ısıtamayacağım.
Nyam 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 nyam.
Sıkıntı yok ya. Ama Reyna'yı çalmasaydın keşke.
Batur keşke şunun gerçeği bende olsa be, şu elimdekinin.
Nyam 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 nyam. Hmm. Aa, Ümit yakında alacak, merak etme. Ya da ben de alabilirim, bilmiyorum.
Heal var mı?
Ne görecekler?
Heal.
Kör etmeye hazır.
Şifa, şifa yok ki.
Kör etme. Tam isabet. Paramparça olacaklar. Flash'ı alıyorum.
Oraya nasıl çıktı?
Yapamam. Mükemmel. Bir düşman kaldı.
Ortada düşman görüldü.
Dikenler aktif.
Uuu beş canlan. Aa!
Silah, silah oynatıyor ya.
Hayır.
<laughs> Kerem nasıl öldü?
Zaten fazla uzak kaldım.
Kerem e, Vandal'ında ne vardı Vandal?
Kerem'in gıdım canı var.
Silaha ihtiyacım var.
Yağmacı.
Teşekkür ederim.
Tamam yağmacıyla bir tur oynayayım, sen şunu al.
Dur bunu şey aldı.
Hey.
Kerem değişik.
Tamam. Bir, bir tur değişelim.
Tamam.
Daha
Şimdi
Fıcık, fıcı. Şimdi bekliyoruz.
dikenleri yerleştiriyorum.
Prampanç olacaklar.
Spike düştü. Spike Spike bende.
Prampanç olacaklar.
Spike düştü.
Hmm. Alalım şunu. Kaçalım.
Flash yerleştirildi.
Sova git. Sova git.
Neon Blade alalım.
Batur evimize sokmayalım adamları.
Exit Sova.
Sen anladın.
Saldır!
Duvar tetik, dikenler
No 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 no.
tuzağa düştü.
Ha, evimize giremeyecekler.
Köre dikenleri yerleştiriyorum.
Evim, evime giremezsin.
Kerem nerede?
Dikenler canlandı.
Yardım et.
Spike İşaretinde.
Spike düştü. Bak tam orada.
Da.
Orada.
Işınlandı şey onun. Bugün bana Omen alır mıyız ha?
Hazır değil. Kör etme hazır.
Alırız bence.
Var. Hep kör tam
İnşallah. Bende beş bin sekiz yüz var kredi.
Pusuyor. Ah enti. beş bir.
Bugün bana Omen alır mıyız?
Alırız. Ben Tejo'yu açtım. Tejo elli idi.
Bu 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 Barış bana gitti Chamber aldırdı. Oynayamıyorum. Boşuna gitti sekiz bin şey param.
Barış'a bir daha uymuyor.
Sesini kısın adamları. Ben kıstım mesela.
Ben hiçbir şey duymuyorum.
Bununla oynayayım ya.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ümit'i davet ettim de. Bir şey olur mu?
Paramparça olacaklar. Bir düşman kaldı.
İyi olsun oğlum.
Dikenler canlandı.
Ha, hiç yani sabah bana habersiz alma dedi değil.
Oo, ne Phantom. Almayacağım ama.
Yay gibi sıkı duracaksın.
Hello guys.
Savaş bunu gerek.
O para avcısı
Hoş geldin.
Merhaba.
geldi.
Ümit şu anda videodasın.
Video.
Olsun.
Ne?
Yani evimize girme şeyini yapmayalım, anladın sen.
Bir dakika.
Okey.
Küfür yasak.
Spike burada.
Batur bak. Şimdi aynı anda iki kırmızı silahlı aynı anda giriyoruz, adamları kırmızıya boyayıp geri geliyoruz.
Silah var.
Gelin isterseniz Oni var.
Tamam.
Batur elindekini sat. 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 Satsana.
Atamıyorum ki.
Tamam.
Hı? Oha. Sen mi verdin?
Hı hı. Yerde buldum.
Hmm.
Bedavaya.
Satamıyordum zaten.
Duvar tuzağı hazır. Paramparça olacaklar.
Oh. Kırmızı boya gitti.
Duvar tetiklendi. Dikenler aktif. Spike düştü.
Şuraya bir E atalım. Anam, buradan bir yerden geliyor.
Oyun çok kasıyor ya.
Ayakta kalan son oyun.
Huu. Şey I S O yüz seksenle gidiyor.
Senin
Ümit sen tam gaz gir istiyorsan.
yüz altmış H D Monster. Bir şey sorup geleceğim. Ha?
O zaman ben tam gaz girip geri geleceğim.
Ha, şey oynamak daha ya.
Geçebilirim Phantom'ı. Geliyorum.
Vandal atsana. Ay Spike Spike. Spike. dört G.
Kerem isminin anlamı ne?
İşte aldığım hesaptaki ad buydu.
B'de düşman görüldü.
Peki. Neon Blade, senin isminin adı ne? Anlamı ne?
Ne oyun oynuyorum?
Hmm. Neon.
Geber. Ultim bir düşman kaldı.
Yo, neon oynadığımdan değil ki.
Oha!
Neon par neon parlak demek ya.
Taramışlar. Kerem.
Gerisini ben de bilmiyorum.
Onu ve seri tetik mi?
Spike yerleştirildi.
Lan bıçakla gelen seyirci zannettim seni.
Dikenleri yerleştiriyorum. Paramparça olacaklar.
Oha!
Kör etme hazır.
Zıplayarak gideyim dedim, öldüm.
Adam bela atacak. Sen niye ses verdin orada?
Yok ya, bizim, bizim Vice Baba Prio verme, vermez belayı adama.
Duvar beklemede.
Oğlum kurulduk, verir miyiz?
Adama bela at.
Bir bıçağı salla biraz. Salla, oh oh iyi.
Y'ye, hep Y'ye bas. Hep Y'ye.
Çok iyi.
İleriyi tarıyorum.
Tamam biraz git dal adama hemen bitsin tur da.
Yok.
Dikenler aktif.
Y'ye bas.
Parlatıyorum. Dikenler canlandı.
Dikkat edin.
Flash'ı alıyorum.
Y Y Y Y Y.
Dolduruyorum.
Y Y Y Y Y Y Y. Çok güzel.
Önden gidersem kusuruma bakmayın.
Sağ tık yapınca yukarıya doğru şey yapıyor değil mi?
Kerem vandal verir misin?
Silaha ihtiyacım var.
Benden almayacağım mı?
Bir Ümit'i
Bunu mu
Ben
Üm, Ümit'i bir kabul et.
verdin? Bunu mu verdin?
Heh, tamam.
Buna? Tam bunu verdiysen daha güzel yani. Ben bunu da severim.
Zafer hayattır.
Şimdi telif yüzünden şarkı da söylemiyoruz değil mi?
Vay canına.
Görüş sağlıyorum.
Oo Kerem kafanda yüz var. <laughs>
Ümit istersen sesini kapatayım söyleyebilirsin.
Yok. Ben böyleyim, sıkıntı yok. Ben
Ya da arkada
Duvar yolda.
sadece kamera görevlerimi yaptım.
gizlice şarkı dinle. Ya da
Dikenleri
Cypher'ın kamera
sesini otomatiğe
yerleştiriyorum.
noktasını yaptım.
al. Sesini otomatiğe al.
Evet.
Spike yerleşti.
Ee, arkada söyle.
Paramparça olacaklar. Flash yerleştirildi.
Yok tamam, ben kendi kulaklığımdan hallederim.
Attım vallahi. Haberin olsun.
Silahları benim.
Yavaş Kerem yavaş.
Oy ulti üstüne ulti. Saldırsana. Ben saldıramam. Benim gaz bulutu gider.
Canım az canım, saldıramam ben de.
Benim gaz bulutu gider.
Gaz gidiyor gaz.
Gidemez gidemez.
Diken, dikenler aktif. Ultim hazır.
Kerem ne yapıyorsun?
Kerem ne yaptın kanka?
Kör edecek. Flash'ı alıyorum.
Acıyor. Alo.
Gıdımla öldüm ya.
Ben tamamıyla.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır. Gerisi hep beceri.
Yüz mü yapıyorsun? Evet.
Silaha ihtiyacım var. Teşekkürler.
Bak ben yaptım. Ben yaptım.
Duvar beklemedi.
Alo.
Flash yerleştirildi. Kör edecek. Paramparça olacak.
O Kerem'in canı azdı.
Flash'ı alıyorum. Dikenler canlandı.
Dikenleri açma.
Oh.
Dolduruyorum.
Gir.
Spike yeri.
Bro. Burada.
Sova'ya ulti diyoruz da.
Hayır.
Adam bir ulti basmıyor.
Hayır. Erdem.
Haşta rengim.
Yazık değil mi bana? A F K koş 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 koş. Bıçak atma. Bıçak atma. Helalsin.
Neler sana helal.
O kırıldı. <laughs>
Taraf değiştirmeden önce son.
Musti bana atabilir misin? Eyvallah. İkisi de aynı renk olması şaka mı?
Biz o yüzden Batur'la şey dedik. İki kırmızılı gidiyoruz dedik ya.
He. Duymadım.
Ama onda Spectre vardı.
Dur, iki kırmızılı gidek. İki kırmızılı.
Evet.
Ha, iki kırmızılı gidek hadi.
Spike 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 spike.
Orada.
Spike spike.
Ben şimdi bir de ulti açacağım.
Ben A'ya gideceğim bu el.
Çok iyi. Ben benim ulti gitti ya.
Çekilin yolumdan.
Bence
Duvar
Gir gir.
C at.
devrede.
Ya oğlum çok seviyorum. Acayip güzel karakter adam ya.
Nafile. Destek gerek.
C at girelim.
Destek gerekmiş. Biz de gidelim buradan.
Q ile bas.
Tam geri dönelim o zaman. Orayı kapattın.
Bunu öldürdüm.
Spike yerleştiri, dikenleri yerleştiriyorum.
Çok mutluyum.
Paramparça olacaklar. Kör etme hazır.
Niye?
Asil vandal buldum.
Bir düşman kaldı.
Ama o gidecek senden.
Bayılırım.
Ama o senden gidecek.
Olsun. Ölene kadar benim.
Evet, böyle güzel. Şimdi bekle.
Ben Reyna'yı bulamadım.
Ben de bulamadım.
Biraz havaya sıksam mı?
Dikenler canlandı.
A F K da değil.
Dur bekle.
A F K da değil değil mi?
Ses geliyor işte ya.
Ayakta kalan son oyun.
Batur alır.
Neyse alırsın Batur.
Bela attırma helal.
Helal Batur.
Kronomi. Kronomi var.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ah be.
Oh!
Taraf değiştiriliyor.
Gıdımla git.
İki saniye daha gitseydin.
Sende hala iş varmış Sabin.
Aa, G G arkadaşlar.
Ah be.
Savunucular kazandı.
Görüşürüz. Abone ol bir bakayım. Abone oldun mu?
Video az sürdü.
Abone oluyor musun?
Aha.